Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Türkiye'nin en çok yıldızı parlayanlar arasında olan kadın oyunculardan Serenay Sarıkaya bıçak altına yattı. Serenay Sarıkaya geçtiğimiz gün göğsünden estetik ameliyat olacaktı. Ünlü oyuncunun bu estetiğini gizlin gizlin yaptırdığı için hastane kayıtlarına adını Seren Kaya olarak yazdırdı. Şimdi Serenay Sarıkaya'dan yeni haberler var. Hastaneden taburcu olmuş kendisi. Ameliyatını başarıyla bitirmişler. Şimdilik evde dinleniyor güzel oyuncu. Arkadaşlar, sizler için Serenay Sarıkaya'nın çekici ve iddialı fotoğraflarını sizler için videomda düzenleyip kanalımda sizlerin beğenisini sunuyorum. Umarım bu videonu da beğenirsiniz. Sizlere iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.